Madrid'de yapılan NATO zirvesi toplantısı sırasında İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya kabulü konusunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ayak diritmesi sonucu bazı sorunlar ortaya çıkmış olmakla birlikte ne yazık ki gelinen noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye girmesi üzere Türkiye geri adım atmak durumunda kaldı ve sadece üçlü bir anlaşmayla, memorandumla bunu geçiştirmeye çalıştılar. Bu gibi memorandumların hiçbir hukuki yaptırımlarının söz konusu olmadığı bilinen bir gerçekti. Geçmişte benzer şekilde yine Madrid'de aynı şekilde bir anlaşma söz konusu olmuştu Yunanistan'la. Fakat Yunanistan 1997 Temmuz ayında yapılan bu memorandum anlaşmasına uymayarak şu anda yeniden karasularını 12 mile çıkarma yönünde bazı adımlar atmaya çalışmakta ve bunu uluslararası platformlarda dinlendirmektedir. Bundan da bazı dersler çıkararak anlaşmaların pek uluslararası hukuki yaptırım yönünün fazla olmadığını da ifade etmede gerek duyuyoruz. Ve şunu da ifade etmek gerekir ki Amerika Birleşik Devletleri Türkiye gibi NATO üyesi olmasına rağmen Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki haklarını ihlal ederek orada Türkiye'nin güvenliğini tehlikeye düşürecek adımları atmakta olduğunu da görmek mümkündür.